Bugün sizlerle e, bu ne, bu kim sorularıyla ilgili etkinlik yapacağız. Evet, canlı varlıklar için ne diye soruyorduk? Bu kim? Cansız varlıklar için, nesneler için ne diyorduk? Bu ne? Evet, şimdi defteri gösterdiğimizde buna hangi soruyu sorabiliriz? Bu ne? Cevabımız ne olacak? Bu defter. Evet, kalem için ne diyeceğiz? Bu ne? Bu kalem. Çanta için bu ne? Bu çanta. Kitap için bu ne? Bu kitap. Kalemlik için bu ne? Bu kalemlik. E, açacak için bu ne? Bu açacak. Evet. E, bu ne? Bu silgi. Sıra için bu ne? Bu sıra. Harita için bu ne? Bu harita. Bilgisayar için bu ne? Bu bilgisayar. Masa için bu ne? Bu masa. Sandalye için bu ne? Bu sandalye. Tahta için ne diyeceğiz? Bu ne? Bu tahta. Boya için bu ne? Bu boya. Peki kişiler, şahıslar için ne diyoruz? Bu ne diyemem değil mi? Ne diyeceğim? Bu kim? Bu çocuk. Bu kim? Bu nine. Bu kim? Bu dede. Bu kim? Bu öğretmen. Evet, bugünkü etkinliğimiz bu ne, bu kim sorularına cevap vermekte. Zaten sınıfımızda işlemiştik bunları. Bir tekrar etmiş olduk. Görüşmek üzere. İyi günler.